Kedinizin sebepsiz yere saldırmasının birkaç nedeni olabilir. İşte en yaygın nedenlerden bazıları. Bir korku veya endişe. Kediler kendilerini tehdit altında hissettiklerinde saldırabilirler. Bu, yeni bir insan veya hayvanla tanışırken, gürültülü bir ortamda veya rahatsız edici bir şekilde dokunulduğunda olabilir. iki Oyun. Kediler oyun oynarken bazen ısırabilir veya tırmalayabilirler. Bu, özellikle yavru kedilerde yaygındır. üç Acı veya rahatsızlık. Kediler ağrı veya rahatsızlık hissediyorlarsa saldırabilirler. Bu, bir sağlık sorunundan, yaralanmadan veya diş veya tırnak problemlerinden kaynaklanabilir. dört Saldırganlık. Bazı kediler doğuştan saldırgan olabilir. Bu, uygun sosyalleşme veya eğitim eksikliğinden kaynaklanabilir. Kedinizin sebepsiz yere saldırdığını düşünüyorsanız, bunun nedenini belirlemek için veteriner hekiminize danışmanız önemlidir. Veteriner hekiminiz, kedinizin saldırganlığının olası nedenlerini ve tetikleyicilerini belirleyebilir ve tedavi seçenekleri önerebilir. İşte kedinizin saldırmasını önlemeye yardımcı olabilecek bazı ipuçları. İlk olarak kedinizin rahat ve güvenli hissetmesini sağlayın. Kedinizin sınırlarını öğrenin ve bunları saygıyla kabul edin. Kedinizle oynarken dikkatli olun ve onu aşırı uyarmayın. Ve kedinizin sağlığını düzenli olarak kontrol ettirin. Kedinizin saldırması durumunda şu adımları izleyin. Sakin kalın ve kedinizle göz teması kurmayın. Yavaşça ve sessizce uzaklaşın. Kedinizin saldırganlığını tetiklemiş olabilecek herhangi bir şeyden kaçının. Bunlara rağmen kedinizin saldırganlığı devam ederse, bir kedi davranış uzmanından yardım almanız gerekebilir.